Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dell laptopunuzda arka kapağı açıp H D D, RAM, Wi-Fi kartı, e, batarya gibi bileşenlere nasıl ulaşırsınız bundan bahsedeceğim. Öncelikle laptopumuzu şöyle göstereyim. Bizim Dell bir laptop. Şöyle görün. Ryzen üç bir laptop. Şöyle de arka kapağı bütünleşik bir kapak. Hatta seri numarası ve ayrıntılı bilgileri şuradan görebilirsiniz. Bunun biz H D D'sine ulaşmak istiyoruz ama tüm her şey iç içe olduğu için e, tüm kapağı sökmemiz gerekiyor. Model numarasıydı vesaire burada var zaten, görüyorsunuz. Yeni çıkan laptoplarda genelde bu şekilde oluyor. Dell Inspiron model. Bunun da ayrıntılı modelleri vesaire şurada var zaten. İsteyen bakar. Sizde de muhtemelen bu şekilde açılacaktır. Hızlıca göstereyim. Öncelikle şurada üç tane vida vardı. Hani şöyle ben vidaların hepsini şuraya toparladım. üç farklı tipte vida çıktı. altı tanesi orta boy, üç tanesi uzun, bir tanesi küçük olmak üzere altı boy vidamız çıktı. Onları da şöyle göstereyim. Şuraya ben hepsini dik şekilde koydum. Kaybolmayacak bir yere koyun. Fincana falan koyun. Sağa sola uçmasın. Daha sonra ee, hani bir tane vidanız eksik gelebilir. Çok problem olmaz aslında ama şunları böyle bir kenara alayım ben. Şimdi söküm işine geçelim. Kapağı kaldırıyorum. Baktığınız zaman bunun bu şu ön panelde şöyle bir kısmı var. Hibrit olduğu için şuradan sokuyorum kartı. Elimde bir tane kartım var. Şöyle telefon kartı. Tüm vidaları soktuğunuzdan emin olun. Bazen etiketlerin altında da vidalar olabiliyor. Hani o kauçuk ayaklar var ya, kaymasın diye tutan. Şuradan tak tak gideceğiz şimdi. Şöyle hafiften kanıttıra kanıttıra. Evet. Şuradan da hafiften kanıttırayım. Herhangi bir kart olabilir. Önemli olan sert bir kartın olması. Karton değil de plastik. Bataryası, her şeyi bunun alt kısmında. O yüzden böyle bir yol izliyoruz. Şuradan da gideceğim tekrardan. Şu dönüşü almamız lazım. Şu köşelerden de yapmak gerekiyor. Eğer bir yerde zorluyorsa eksik vidanız kalmış olabilir. Yani sökülmeyi bekleyen bir yerde vida olabilir. O yüzden zorlamadan arkasını bir çevirelim bakalım. Ha, direkt çıktı, elimize geldi. Evet. Şimdi bakalım içinde neler var. O vidaları biraz uzaklaştırayım. Vidanın bir tanesi bak buraya tak diye gelmiş. Şöyle kaybolmadan hemen. Bakalım içinde RAM'imiz var. Curriculum. Şöyle içinde neler olduğunu bir görelim. Bakın bunun her yerine ulaşmak için tek bir şeyi kullanıyorsunuz. RAM var. İki tane burada. RAM'lerimiz dörder G B'lıktır muhtemelen. Gerçi şurada sekiz gigabayt yazıyor. Ben bilgisayarda sekiz RAM sanıyordum ama on altıymış. Şöyle çevirip bakıyoruz. Bak burada sekiz gigabayt yazıyor. D D R dört iki bin dört yüz. Ben mi yanlış okuyorum Hakan?
Doğru. sekiz gigabayt.
sekiz gigabayt değil mi?
Aynen.
on altı gigabayt RAM'imiz varmış. Ya bunu upgrade yaptık biz. Bilgisayarın özellikleri iyiymiş. on altı gigabayt RAM var. Curicle, e, Curicle D D R dört iki bin dört yüz SODIMM. SODIMM laptoplara uygun oluyor. Mesela yerine RAM koyacaksınız. sekiz gigabayt e, bu on altı da alabilirsiniz. dört de koyabilirsiniz ilave. D D R dört iki bin dört yüz megahertz olursa iyi olur. D D R kaç olduğu önemli aslında. Megahertz de önemli, aynı olması gerekiyor mu Hakan?
Onu bilmiyorum tam olarak.
Bunu takıyoruz yerine. Bir de şuna bakalım. Burada da bir RAM'imiz var. Biz bunu kalite yöneticimize vermiştik bu laptopu. Bir H D D'sinde problem oldu. H D D'si M iki kullanıyor muhtemelen. Evet, şurada. Bakın. Problem bizim şundaydı. Buna bakacağız şimdi. Yani arka kapağını açmak gerekiyor. Bakın şu RAM'lere ulaşmak için on altı gigabayt RAM'imiz varmış. İki slotun tamamı dolu. Diyelim ki bunu e, arttırmak istiyorsunuz. Bir tanesini söküp kaldıracaksınız. Ya da ikisini söküp on altı on altı otuz iki yapacaksınız. Veya birini sökeceksiniz. on altı artı sekiz yirmi dört yapacaksınız. Bu şekilde arttırabilirsiniz. Burada bir de ADATA var. Benim bunun içini açma sebebim bunun disk hatası vermesiydi. Disk hatasının vermesi de muhtemelen ADATA. Benim hani çok kullanmadığım bir marka açıkçası. Genelde Samsung kullanıyorum disklerde. Neden Hakan Samsung kullanıyoruz?
Samsung uzun ömürlü. Sıkıntı çıkarmıyor yani uzun sürede. ADATA problemli yani benim bildiğim. Yani bazı modelleri çok problemliydi.
Bakın burada Hakan da sevmiyormuş bak ADATA'yı. Ben de ADATA markasını hani disk tarafında çok tercih etmiyorum açıkçası. Samsung daha uzun ömürlü oluyor veya
Yani giriş seviyesi bir ADATA kullanmışlar. ADATA'nın tabii güzel şeyleri var. X P G serisinde çok iyi şeyleri var.
ha, bu da X P G'ymiş.
S S D'leri var.
Tabi üst serisi de iyi vardı da beş yüz on ikilik kullanmışlar. Güzel. Ama biraz dandik kullanmışlar herhalde. M iki kullanmanın avantajı da yüksek hızlar elde ediyorsunuz da. X P G serisiymiş Hakan bu da. Kullandıkları
X P Pro serisi falan var da onlar çok iyi.
şey. Bunu tekrardan takalım. Burada RAM'lerimiz vardı. Zaten en önemli parça ne? E, M iki S S D'yi hızlandıran RAM'lerimiz. Tabi en kral baba işlemci. İşlemcimiz nerede?
Burada ha, şu.
İşlemci bunun altında olmaz Hakan'cığım. Çünkü şurada oluyor. Buradan soğuk hava akımı buradan dalgalanıyor. İşlemcimiz de bunun altında. İşlemci e, termal macunu da yenileyebilirsiniz bunları söküp. Şurayı da temizleyebilirsiniz ama pislenmemiş.
Yani içi tertemiz yani.
Buraya şey de takabiliyorsunuz. Bakın normal bir disk yeri de bırakmış adamlar. Gayet güzel. Hani C D D V D okuyucuyu koymamışlar gereksiz yere. İyi de yapmışlar. O kısım bakın boş. Laptopun içinde epey bir boşluk alan kalmış. Aslında laptopun kasası büyümüş sadece. Küçültmek isterse rahatça küçültebilirdi. Burada bir tane bakın SATA girişimiz var. Buradan da ne yapabiliyorsunuz? Ee, SATA'dan H D D bir terabaytlık H D D beş yüz on ikilik ya da iki yüz elli altılık ne isterseniz SATA girişinden bağlayabiliyorsunuz. Buradan bir pilimiz var. kırk iki vo-, Şunun uzantısını bilmiyorum ama volt, saat, miliamper oluyor genelde pillerde. Pilimiz de burada, atıyorum bataryanınız öldü, o da soketli. Bakın şuradan soketini çıkartıyorsunuz. Bataryayı yenileyebilirsiniz. İşlemciye ulaşabiliyorsunuz. Burada BIOS pilimiz var bir tane. Şuradan mesela çıkardınız diyelim. Bunu BIOS pilini çıkarmış olursunuz. Burada U S B bağlantı kısımları. Wi-Fi kartımızı da göremedim. O da şunun altında muhtemelen. Ha, buradaymış. Yani buradan e, pili değiştirebilirsiniz. Neler yapabiliriz onu görelim. E, piliniz öldü diyelim. Pilinizi yenileyebilirsiniz. Buradan M iki e, bozuldu diyelim. Yeni bir M iki takabilirsiniz. RAM upgrade yapıp RAM'lere ulaşabilirsiniz. Wi-Fi kartına ulaşabilirsiniz. Wi-Fi kartında donanımsal bir sorun olursa. Bunun yanında işlemci termal macununu yenileyip işlemciye ulaşabilirsiniz. Yeni bir H D D takabilirsiniz. BIOS piline ulaşabiliyorsunuz. U S B ara birimleri, klavye vesaire her şey bağlantılarımız burada. Şu da e, fan bağlantısı sanırım. Fanın bağlantısı burada, güç bağlantısı. Bu da şey gidiyor, ekrana gidiyor. Şurada ekran flex kablo deniyor bunlara. Bu da ekran kablosu. Üstündeki tüm devrelere vesaire her şeye buradan ulaşabiliyorsunuz. Yani cihazımızın içi böyle açılıyor. Bir kartla açıyorsunuz. Kanattıra kanattıra araya sokacaksınız. Yani önemli olan vidaları açtıktan sonra kart kullanarak araya tık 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 sokarak çıkarmak.